Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Dynamike'ın hiçbir skin'i yok. Ama burada bakın şimdi shop'a giriyorum. Shop'ta küflü Mike otuz dokuz elması düşmüş. Ve benim kırk üç elmasım var. Ne yapıyoruz? Yapıyoruz.
Yuhuu.
Yuhu. Yuh, gizemli. Gizemli kostüm, gizemli kostümmüş küflü Mike.
O gizemli değil, yüz kırk dokuz o.
Gizemli kostümmüş bak.
Aa, gizemli değil. Nasıl yaparsın babasını?
Gizemli. Arkadaşlar yorumda bekliyoruz. Gizemli mi yoksa süper ender mi?
Ya süper ne demedim ben, destansı dedim.
Gizemli mi? Hatta burada gizemli iş. Ya Dynamike, Dynamike'ın küflü Mike kostümü. Küflü Mike kostümü bu arada gizemli.
Gizemli değil. Orada yazıyor yüz kırk dokuzlar gizemli olmuyor.
Hayır, yüz kırk dokuz değil bu, iki yüz çünkü.
iki yüz değil o arada.
Normalde iki yüz bu. Ya tamam bak işte.
Aa.
Alıyoruz hadi. üç, iki, bir. Herkes like attığına göre, herkes abone olduğuna <laughs> göre.
İyi atmadı.
Şimdi alıyorum. üç, iki, bir. Küflü Mike.
Nereye?
Küflü Mike.
Ben hala almaya çalışıyorum.
Küflü Mike.
Aldın mı?
Yeni emoji.
Dynamite Song.
Acaba Chester üç yüz T L'yi alsam mı? Şaka yapıyorum tabii ki. Yuu, yetmiş dokuz T L dört dokuz yüz elli.
Ya aa benim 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 kulübe yapmışlar. Benim kulübüm yok şu an.
O arkadaşlar, artık bir küflü Mike'la bir tura gireriz. Değil mi? Bu ne biçim görünüşü var ya? Şimdi ben bunu bilmediğim için bu ne biçim görünüşü var dedim. Siz ne alaka çok güzel diyebilirsiniz. Çünkü ben bu skin'i hiç bilmiyorum. Evet, girdik. Vuruşu nasıl? Böyle bir şey. Peynir atıyor. Şimdi bir tutorial yapabiliyoruz mu burada? Yapamıyormuşuz arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. on altı tane jump yapacağım. <laughs> YouTuber'ların yaptığı max jump'lar. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Dynamite Song. Ben salon kasacağım. Aa soygun.
on dokuz,
Çınar.
Dynamite.
yirmi, yirmi bir.
Ya seni sen Dynamite Song.
yirmi bir tane yaptım arkadaşlar, bakın. YouTuber'ların yaptığı bu. Aynısı. Tıpatıp aynısını yaptım az önce.
Dynamite Song Tutorial.
Bunun öldürme efekti var mı arkadaşlar?
Yok.
O zaman niye aldım ben? Hayır var ki ya.
Hayır var. O patlama efekti. Dynamite Song Tutorial.
Ha, patlama efektiymiş, doğru söylüyor abi.
Tutorial.
Ya keşke mo diyala yapabilsem ya.
Ben yapabiliyorum.
Ben yapamıyorum arkadaşlar. Bende öyle bir sıkıntı var. Şuraya yükseleyim, şuraya.
Mod yapmak için para lazım. Ben, bende iki bin para var ama hiçbir işe yaramıyor.
Evet.
Dynamite Song.
Şunu öldürmeye çalışıyorum. Öldürmeyeceğim ya.
No, Dynamite Song. Yeah, it's Dynamite Song. Yalnız bunu B S'cilerden bir kere atmak lazım. Nasıl bilmiyorum.
Oo, az önce çok iyi combo attım değil mi arkadaşlar? Çok güzel. <laughs>
Bak Dynamite Song Tutorial.
Dur, ben videoda mıyım?
Yo değilsiz.
dört dakika video olmuş. Ne ara?
Ne oldu? Short videosu mu olacağını düşünüyordun?
Ya, evet.
Dynamite Song Tutorial.
Şimdi bir tura girelim.
Dynamite Song
Ya yapma, kadını tıklama.
Song Tutorial.
Tura giriyoruz. Bot bir var karşı takımda.
Bot.
Gittik ya, gittik.
Easy. Allah.
Ya şu şu Frank ölüyordu az kalsın ya.
Allah.
Frank'e bounty atmazsam ben de neyim? Atamadım, ben de neyim?
Yalnız şu Dynamite Jump öyle
Ben mo diyala yapamıyorum ya.
Ben yapabiliyorum.
E ne olmuş, benim de küçük Mike'ım var.
Ama klasik Dynamite var sen falan. Ya abi ben adam akıllı şey şey. Daha yine de beş beş savaş yapan kazanmam. Sen hala yukarı çalışıyor.
Evet.
Şimdi hangi karakter hangi karakteri seçmem lazım?
Ya.
En Karakteri seçmem lazım.
Bu ne?
Mortis. <laughs> İşte bu map'te Mortis seçtim.
Ne?
Bak. Yani en, en Mortis seçilmeyecek map'te Mortis seçtim. Aa, karşıda Mortis seçtim.
Arkadaş.
<laughs> Çınar karşısında Mortis seçtim. Yalnız benim Mortis'im benimki.
Size soru arkadaşlar. Chat'te bekliyorum.
Sıfır ne? Chat yok. No chat. You are giga chat.
Arkadaşlar soru. Arkadaşlar soru. Chat'te size soru soruyorum.
Chat değil o.
Ya bekle. Bekle bir hafta.
Ich bin Sigma.
Arkadaşlar soru soruyorum size. Yorumlara yazın.
Yorumları yiyin.
Ya yoruma yazın. Ya yoruma yazın. Dynamike'ın küflü Mike'ı yüz doksan dokuz elmas mı, yüz kırk dokuz elmas mı, gizemli mi, yoksa destansı bir skin mi?
Ha. Ya destansı ne alaka? Ben niye terk edildim bu arada? Beni kulübünden terk ettiler. Yani öldüm ya. Karşıda Mortis var.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Ya ben Mortis'in bak yeter ya ben Mortis'in max'ım
Kaç dakika olmuş? O sırada yirmi dakika olmuştur. Yuh, yedi dakika olmuş.
Ben niye geldim?
Hera'yı göstermeden videoyu bitirmiyorum. Hadi Hera'yı göstermeden videoyu bitirmiyorum.
Allah bazı inceliyorum şu anda. Selamünaleyküm. Ve aleyküm assalam.
Olmadı.
Dostum.
Yapacağım şimdi.
Max olabilir ama benden iyi oynamıyorsun ha. Onu bil dostum.